Birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bir süreliğine video çekmedim. Hastaydım, çok kötü hastaydım. Hangi seçeceğiz? Bu arada Leon'u aldım ve Eve'yi. Gördüğünüz gibi. Eve. Eve'yi aldım. Yorumlara yazın, Eve güzel mi? Leon'u parayla aldım. Ve Draco açılıyor gördüğünüz gibi hemen. Gördüğünüz gibi de Draco açılıyor. İnşallah açabiliriz. Onun da videosu gelebilir. Ve mega kutular geliyor arkadaşlar tekrar bir sezonluğunda. 15 Temmuz mu 11 14 Temmuz mu ne? Onlarda. Hemen şeyimizi yapalım. Savaş topu. Savaş topu ne? Mortis alacağım. Mortis. Hemen başlayalım. Mega kutuların gelmesine çok sevindim ben. Siz de sevindiniz mi? Yorumlara yazın. Ve abone ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız böyle videolardan haberdar olursunuz. Hemen aşağıda kırmızı topu düğme. Hemen beleş. Oy Naomi. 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 Allah ekber. Allah Allah ne verdiyse de aldım. Sen ne yaptın ben? 2. Ve gol. Daha 2 dakika 6 saniye oyunu bitirdik. Ender çıktı. 8 ve 8300 kupa oldum ben. Sonra kupa düştüm. Maç kazanamadım. Sonra tekrar 8300 kupa onlar şöyle. Zaten olacağım. Dur şimdi saklanayım ben buradan. Şimdi dalıyorum. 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 Dikkatli. Oy. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Benimki Zanet. Zanet ama bende yok maalesef de. Oo, ben de zaten. Hemen gidelim. Al vey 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 vey. Vey. Doğru ya, verse bile gol değil zaten öleceğim. Onu duydu. Yes sir. Hadi. Onu al, onu at, onu at. Şimdi onu nasıl öldüremiyor?
Tamam. Şarjım 5'te de. Bu video çok kısa sürecek çünkü şarjım çok az. 5 dakika sonra videoyu bitirebilirim yani 5 dakikada. Yani özür dilerim çok kısa video olduğu için. Şarjım çok olsaydı size bir daha çok dakika süre çekerdim de işte. Sizden çok özür dileyim. Ay Edgar. Ver ya. Bak öldürmek de istemiyorum ki canım. Oo. Onu at, onu at, onu at. Oy. Çok güzeldi. Çok çok güzel gol attı. Hadi be, onu atın. Onu atın. Onu atın. Hayır, zannet, zannet, hayır, hayır. Onu almam lazım. Yenildik. İyi tamam. Edgar öldü. Aha, şimdi uzatmalarda. Dur şimdi. Ben onu vuracağım. Ve onu ve gol. 5 dakika oldu. Videonun artık sonuna gelelim. Şarjım çok az olduğu için videoyu çok kısa şey yapmam istedim. Yani çok sık kısa oldu. Sizlerden özür dilerim çok kısa video olduğu için. Abone ve like atmayı unutmayın. Güle güle. Öptüm.